Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Atatürk ölmedi, yüreğimde yaşıyor. Her gücü o aşıyor.
Herkes eşittir derler değil mi? Okulda böyle öğrettiler. Aslına bakarsan bu doğru değil Hafız. Bazı insanların daha yüksek rütbeleri vardır. Bunlar ilahi bir nurla bezenmiştir. Onlar oradadır.
Anne, ben geri gitmek istemiyorum. Niye kendi evimde kalamıyorum ki zaten?
Çaylak. Parasıyla her şeyi çözeriz.
O halkaya nasıl girdin? Nasıl aldılar seni?
Basit. İyi bir Müslüman ol yeter. Arzularımız, tutkularımız şey olur ya, onu istemediğimizde işte.
Elini ateşe basıp orada tuttuğunu düşün. İşte cehennem ateşinin yanında o bir hiçtir.
Boktan yerden kurtulmuşum. Özgürüm.
Kerim, ben oğlumu görmek istiyorum.
Seninle konuştuğu gibi benimle konuşmuyor.